Oldu. Şimdi Abdurrahman amca
Adana'da 'İslam'da Aile ve Gençlik isimli bir konferans veren İlahiyatçı Nihat Hatipoğlu, gündüz kuşağındaki evlilik programlarını eleştirdi.
karımı boşayacağım. Hazreti Ömer dedi ki niye boşuyorsun dedi.
Konferansta ailelerin nasıl daha fazla ayakta duracağı konusunda bilgiler veren Hatipoğlu, bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden bahsetti.
Adam dedi ki elektrik yok. Şimdi diyorlar ya elektrik yok.
Konuşması sırasında sık sık menkıbeler anlatan Hatipoğlu, konu boşanmalara gelince gündüz kuşağında olan evlilik programlarına atıfta bulundu.
Elektrik almıyorum. Şimdi evlilik programlarını izliyorsunuz değil mi? Kadın soruyor neyin var? Hazreti Ömer dedi ki niye boşuyorsun dedi. Adam dedi ki elektrik yok. Şimdi diyorlar ya elektrik yok. Elektrik almıyorum. Şimdi evlilik programlarını izliyorsunuz değil mi? Kadın soruyor neyin var diyor. Bir apartmanım var diyor, bir arabam var. Ayda da üç milyar kazanıyorum. Kadın hemen elektrik alıyor. Doğru mu?